Kaç para istiyorsun?
Beni parayla satın alamayacaksınız Fehmi Bey.
Kes sesini! Dünyada parayla satın alınamayacak insan yoktur. Hele senin gibi bir aşağılık. Söyle, kaç para istiyorsun?
Bakın Fehmi Bey, büyük bir hata yapıyorsunuz ha.
100.000 yeter mi?
500 verelim mi?
Bu sefer başaramayacaksınız. Beni çocuğumdan ayıramayacaksınız bu sefer.
700, 800 metre.
O ne ya, anlamadım.
Derune, enderune.
Ay çok korktum.
1 lira 25 kuruş. Bir merminin fiyatı. Tek mermi yeter bence sana.
Yok. Bu bize yakışmaz. Çok ucuz. Biz benzinle yakalım bunu. Bu ülkede benzin pahalı ya. <laughs>
Derisini yüzüp yatıralım onu tuza. Edelim abuni fileti. Hayır. Ertan'ı harcamayın. Köpek maması yapalım. Cango sığır etine bayılır.
Hiç boşuna uğraşmayın. Beni ikna edemeyeceksiniz.
Valide Sultan, kararınız nedir?
Katli vaciptir. Vurun kellesini.
Emredersiniz sultanım.
Helal olsun babam. Rüyaymış. Babaannemin hapislerde çürümesine izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.